Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV hoş geldiniz. İkinci bir firma balon turları düzenliyor arkadaşlar. Bakın Güzelyurt'ta çok güzel bir manzara. İzlerken kanalıma abone olun. Bakın bu tarz videoların devamı için içindekileri de zoomlayayım ama görsellik bu kadar. Çok uzakta olduğu için bakın Güzelyurt'ta manzara bu şekilde arkadaşlar. Hasan Dağı'yla o kadar güzel bir manzara oldu ki şu an Kapadokya Harika TV sizlere bu tarz videoları devamı için kanalıma abone olun. Bakın çok güzel bir manzara. Şu an en son zoom'u telefonumun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kapadokya Harika TV sizlere hizmet vermeye devam ediyor. Görüşmek üzere.